Bir video sorumuz daha varmış, görelim.
Ee, benim oğlum iki evli. Ee, sonraki eşinden bir kız çocuğu var başkasından. Sonraki eşinin bir kız çocuğu var. Ona ben e, zekatımı fitremi ne bulursam ona bankaya yattırsam onun hesabına olur mu?
Olur mu hocam? Oğlumun ikinci eşinden olma kızı var diyor.
Ee, olur. Olur efendim, olur.
Evet.
Verebilirler. Evet.
Yani üvey torunu oluyor değil mi hocam? Yani üvey torun olduğu için oluyor.
Evet, üvey torun, üvey torun oluyor.
Yani normalde toruna verilmiyor diye biliyoruz değil mi?
Toruna olmaz, evet.
Olmaz.
Yani bu ikinci eşin e, evet, o kendinin torunu olmuyor yani. Üvey torunu oluyor.
Üvey torunu.
Verebilir.
Öz torunu değil. Yönetmenimizden rica edeyim.
Evet.
Kimlere verilmezle ilgili sizin sohbetlerinizde hocam hep anlattığınız e, zekatla ilgili konularda arkadaşlarımız not aldılar.
Evet.
Onunla ilgili bir grafik hazırladılar. Hazırsa, varsa burada verelim. Varsa kimlere verilmezle ilgili var mı hazırda?
Evet. Evet efendim.
Tamam. Evet, kimlere zekat verilmez? Bakın ekranda hocam her seferinde söylediği için biz de e, ekrana yazı olarak da bunu e, göstermeyi uygun gördük. Kimlere zekat verilmez?
Tamam. Ha, büyük anne, büyük baba, dede, nine onlara veremiyoruz. Anne babaya veremiyoruz. Çocuklar ve torunlara veremiyoruz. Eşler birbirlerine veremiyor. Zenginler e, zenginlere veremiyoruz. Cami, Kur'an kursu, çeşme, okul gibi hayır kurumlarına veremiyoruz. O, onlara vereceklerimiz hayır, hayratımızdandır, hayrımızdandır. Ama zekatı camiye, Kur'an kursuna, çeşmeye, okula, hayır kurumlarına veremiyoruz. Hayır kurumlarına veremiyoruz derken varsa böyle bir e, fonları varsa, yani vereceğimiz zekatı zekat olarak e, diyelim Kızılay'ın böyle bir fonu varsa, Diyanet Vakfı'nın böyle bir fonu varsa elbette oralara zekat verilebilir.
Hocam tekrar başa dönelim. E, yanlış cevaplandırmış olmayalım şundan dolayı. E, ben yönetmenimizden soruyu tekrar rica edeceğim. Oğlunun ikinci eşinden kendi kızı mı var yoksa evlendiği eşinin başkasından kızı mı var? Onu tam öğrenebilir miyiz? Tekrar bir dinleyelim, izleyelim.
Ee, benim oğlum iki evli. Ee, sonraki eşinden bir kız çocuğu var başkasından.
Başkasından.
Sonraki eşinin bir kız çocuğu var. Ona ben
Tamam.
Başkasından.
e, zekatımı fitremi ne bulursam ona bankaya yattırsam onun hesabına.
Tamam. Tamam.
O zekat verebilir, ona zekat verebilir.
Verebilir. Başkasından, yani üvey torun yani. Üvey torundan bahsediyor.
Zekat.
Zekat verebilir.
Tabii, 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 tabii efendim.
Evet. Peki. Teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.